Arkadaşlar, Okuyorum Ben TV kanalını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bugünkü dersimiz Stratejik İletişim 2020 Bahar Ara döneminde çıkmış soru ve cevaplarından oluşmaktadır. Birinci soru: aşağıdakilerden hangisi liderlikte postmodern kurumlardan biridir? Cevabımız etkileşimci liderlik kuramı. 2. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde sağlıklı ve sürdürülebilir bir kurumsal iletişim ortamı oluşturabilmek için gerekli olan ilkelerden biri değildir? Cevabımız önleyici çabaların belirlenmesi. Üçüncü soru. Doğru hazırlanmış bir basın bülteninde aşağıda verilen teknik noktalardan hangisi yer almaz? Cevabımız kurumsal görsellere yer verilmemeli. Dördüncü soru. Kurumsal iletişim kavramının halkla ilişkiler kavramı ile yer değiştirmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız kurumsallaşma arayışları. 5. Bir grup insanı belirli amaçlar etrafında toplayabilmek, bu amaçları gerçekleştirmek için onları ne yapacakları konusunda harekete geçirecek bilgi ve yeteneklerin toplamına ne ad verilir? Cevabımız liderlik. Altıncı soru. Parlamento üyelerini çeşitli yasalar konusunda ikna etmek için kar amacı güden veya gütmeyen kurum ve kuruluşların yürüttükleri faaliyetlere ne ad verilir? Cevabımız lobicilik. Yedinci soru. Liderin özelliklerini doğuştan ve bireysel özelliklerden kaynaklandığını savunan kuram aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız özellik kuramı. 8. Esas itibariyle izleyicileri yönetimin dışında tutan, amaçların ve vizyonun belirlenmesinde onlara hiçbir söz hakkı tanımayan lider türü aşağıdakilerden hangisidir? Otokratik lider. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi bir kurum içerisinde liderin izleyenleri etkileyebilmek için kullandığı güç kaynaklarından biri değildir? Cevabımız bütçe gücü. 10. soru. Kriz olduktan sonra krize verilecek tepkilerden oluşan yönteme ne ad verilir? Cevabımız reaktif yöntem. 11. soru. İkinci kuşak ve etkileşime daha elverişli en yalın internete ne ad verilir? Web 2.0. 12. soru. Görüntü ve ses içeren videolar, dijital oyunlar ve benzer içerikler gibi birden fazla medya öğesinin bir arada kullanılmasına ne ad verilir? Cevabımız multimedya içerik. 13. soru. Dijital ortamda hazırlanmış ve çevrim içi ya da çevrim dışı olarak oynanabilen oyunlar yardımıyla bir konsept, kavram, görüş, marka veya kuruma ilişkin mesajların kullanıcıya aktarılması sürecine ne ad verilir? Oyunlaştırma. 14. Aşağıdakilerden hangisi anlamsal ağ sisteminin diğer web teknolojilerine göre sağladığı avantajlarından biri değildir? Cevabımız her yerden erişim. 15. Aşağıdakilerden hangisi insanların daha az okumaya meyilli olmasından dolayı ortaya çıkan araçlardan biridir? Bilgi grafiği. 16.
Advertainment, reklam ve eğlencenin bir birleşimi ve branded content, markalanmış içerik kavramlarıyla anılan ve Cannes Uluslararası Reklamcılık Festivali'nde pazarlama iletişiminde çığır açan yaklaşımlar kategorisinde ilk ödülü alan marka ve proje aşağıdakilerden hangisidir? BMW Films. 17. Aşağıdakilerden hangisi videoların arama motorlarında üst sıralarda çıkması, izleyiciler tarafından fark edilmesi ve izlenmesi için kullanılabilecek teknik detaylardan biri değildir? Cevabımız müzik. 18. Aşağıdakilerden hangisi içeriğin taşınması gereken temel özelliklerden biri değildir? Ucuzluk. Aşağıdakilerden hangisi içerik uzmanlarının taşıması gereken özellikleri arasında yer almaz? Espri yapma yeteneği. 20. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medyanın özelliklerinden biri değildir? Sınırlı erişim. 21. İtibar yönetimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sanal ortamda itibar yönetimi söz konusu olamaz. Aşağıdaki liderlik kuramlarının hangisinin temelinde liderin sahip olduğu tutumlar yatar? McGregor XY kuramı. 23. Aşağıdakilerden hangisi kurumsal iletişim ortamı oluşturabilmek için gerekli olan ilkeler arasında yer almaz? Tesadüfi paydaş seçimi. 24. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel medya arasında yer almaz? Blog. Nokta nokta liderler yönetim yetkisine en fazla ihtiyaç duyan izleyicilerini kendi haline bırakan ve her izleyicinin kendisine tahsis edilen kaynaklar dahilinde plan yapmasına ve uygulamasına izin veren bir davranış sergilerler. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere tam serbesti tanıyan liderler. 26. Liderlikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 1930'larda liderlik tanımlamalarında grup yaklaşımı akımı etkilidir. 27. Aşağıdakilerden hangisi doğası gereği sınırlandırılmış özel bir hedefi olan ve bu hedefe odaklanmış, yüksek bilgi ve beceri gerektiren uzmanlığa dayalı, genellikle kısa erimli ve yoğun bir iletişim sürecini ifade eder? Cevabımız stratejik iletişim. 28. Aşağıdakilerden hangisi kültürel açıdan ileri sürülen liderlik modellerinden biridir? Cevabımız ahlaki liderlik modeli. 29. 1978 yılında Burns tarafından ortaya atılan, ardından Bass tarafından yapılan çalışmalar doğrultusunda etkileşimci liderlik yaklaşımı olan literatürde yerini alan kuramın ana fikri katılımcıların bir alışveriş süreci içerisinde eylemler gerçekleştirmesidir ifadesiyle anlatılmak istenilen kuram aşağıdakilerden hangisidir? Etkileşimci liderlik kuramı. 30. Kurum ve kuruluşların herhangi bir kriz oluşmadan önce olası kriz konularını belirleyerek <laughs> çıkabilecek bu krizlere karşı çeşitli çözüm senaryoları geliştirdikleri yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız proaktif yöntem.
31. Twitter, Facebook, Instagram ve YouTube gibi araçlar en doğru şekliyle aşağıdakilerden hangisinin içerisinde yer alır? Sosyal medya. Aşağıdakilerden hangisi dijital ortamda hazırlanmış ve çevrim içi ya da çevrim dışı olarak oynanabilen oyunlar yardımıyla bir konsept, kavram, görüş, marka veya kurum ya da kuruluşa ilişkin mesajların kullanıcıya aktarılması anlamına gelir? Oyunlaştırma. 33. Aşağıdakilerden hangisi görüntü ve ses içeren videolar, dijital oyunlar ve benzeri içerikleri kapsayan bir ifadedir? Multimedya içerik. 34. soru. Aşağıdakilerden hangisi içerik uzmanlarının taşıması gereken özellikler arasında yer almaz? Rasyonel düşünce kapasitesi. 35. Aşağıdakilerden hangisi oyunlaştırma içerisinde yer alan dinamik yapının unsurlarından biri değildir? Bonuslar. Aşağıdakilerden hangisi içerik pazarlamasının amaçları arasında yer almaz? Durmaksızın içerik paylaşarak takipçilerin dikkatini çekmek. 37. soru. İnsanların sadece gerçekten ilgi duydukları konuları hızlı, pratik ve kolay anlaşılır şekilde takip etmek istemeleri içeriğin hangi özelliği barındırmasını gerektirir? Odaklılık. İçerik kavramının ilk örneği hangi mecrada yer almıştır? Cevap dergi. 39. Aşağıdakilerden hangisi anlamsal veya semantik web olarak da adlandırılmaktadır? Web 3.0. 40. soru. Aşağıdakilerden hangisi içerik pazarlamasında kısa dönemli ölçümlemeler için kullanılamaz? Cevabımız saha araştırması. Aşağıdakilerden hangisi liderin izleyenlerini etkileyebilmek için kullandığı güç kaynaklarından biri değildir? Cevabımız psikolojik güç. 42. Billy Grace'in 4V adıyla bilinen bir modeli öne sürerek Values, Vision, Voice, Virtue olarak kombine edilmiş liderlik modeli aşağıdakilerden hangisidir? Ahlak liderlik modeli. Aşağıdakilerden hangisi lobicilik faaliyetlerinin ilkeleri arasında yer almaz? Yereli göz ardı etmek. 44. Liderlik sosyal hareketlerin göbeğinde olabilmektedir İfadesiyle liderlik kavramını tanımlayan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Cooley. 45. Kurum ya da kuruluşların bir kriz oluşmadan önce olası kriz konularını belirleyerek çeşitli kriz çözüm senaryoları geliştirmeleri yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Proaktif yöntem. 46. Kurumsal amaç ve vizyon, algılanan imaj, kurum kültürü, kurum içi ve dışı iletişim gibi itibar yönetimi bileşenlerinin bir hedef doğrultusunda yönetilmesi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Stratejik iletişim. 47. Dijital iletişim araçlarının yapısı gereği günümüzde bireyin yer aldığı konum aşağıdakilerden hangisidir? Aktif kaynak. 48. Aşağıdakilerden hangisi içerik metni yazarken dikkat edilmesi gereken unsurlardan biri değildir? Cevabımız profesyonel şekilde görünmesi.
49. Aşağıdakilerden hangisi stratejik içerik ölçümlemesi için kısa dönemli kriterlerden biri değildir? Cevabımız satış oranı. 50. soru, aşağıdakilerden hangisi anlamsal ağ sisteminin diğer web teknolojilerinden avantajlı olduğunu gösteren unsurlardan biri değildir? Cevap kullanıcı katılımlı olmak. 51. İnsanların sadece gerçekten ilgi duydukları konuları hızlı, pratik ve kolay anlaşılır şekilde takip etmek istemeleri içeriğin hangi özelliği barındırmasını gerektirir? Odaklılık. 52. Aşağıdakilerden hangisi oyunlaştırma içerisinde yer alan dinamik yapının unsurlarından biri değildir? Cevabımız bonuslar. 53. Halkla ilişkiler, yatırımcı ilişkileri, kurumsal reklamlar, içsel iletişim ve çalışan iletişimi içerisinde barındıran kurumsal iletişim türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız örgütsel iletişim. 54. Aşağıdakilerden hangisi risk kavramını karakterize eden gerçeklerden biri değildir? Güven ortamı vardır. 55. Bir paydaşın kuruma dair zaman içinde yaptığı değerlendirmeye ne ad verilir? Kurum itibarı. 56. Aşağıdakilerden hangisi yöneticilerden kaynaklanan kriz nedenlerinden biri değildir? Cevabımız çevredeki gelişmeler hakkında bilgi toplama yetersizliğinin olması. 57. soru. Talebin arzdan oldukça fazla olduğu, pazarın üreticilerin kontrolünde olduğu ve endüstri çağının hemen başlarında gerçekleşen pazarlama iletişim anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Üretim odaklı anlayış. 58. soru. Kavramsal çağını yalnızca analiz değil, sentez yapma, resmin bütününü görme, sınırları aşma ve birbirinden tamamen farklı görülen parçaları dikkat çekici bir bütün haline gelecek şekilde kombine eden duyuya ne ad verilir? Cevabımız senfoni. 59. Tutku verici markayı statü veya yaşam tarzı ile ilişkilendiren ve utanç, korku, suçluluk gibi çeşitli duygusal unsurları barındıran mesaj türü aşağıdakilerden hangisidir? Duygusal mesaj. 60. soru. Para dışındaki iktisadi varlıkların değerinin para cinsinden belirlenmesine ne ad verilir? Cevabımız değerleme. Okuyan Ben TV olarak sınavda başarılar dileriz.